Mesela ben şimdi gidiyorum. İşte bizim orada böyle çok şey marketlerden biri var meşhur. Ee, gidiyorum, çocuk tezgahtar orada. İşte beni tanıyor bir şekilde. Yani ya yazılarımdan ya televizyonda görmüş falan. O hocam hocam itibar ediyor. Ben de diyorum işte sen ne yapıyorsun burada hocam deyince yani bir yerden tanıyor olması lazım bu böyle çocuğun. İşte ben diyor işletme mezunuyum. Adam orada şey yani kasada, kasiyer yani. Kasada işte mal getiriyor, götürüyor. Ee, e, dedim daha iyi, daha iyi iş bulamadın mı ya biraz daha dedim bir çalışsaydın etseydin falan. Yok hocam iş bulamıyorum dedi. İşte sınavları kazanamamış. Peki şimdi ne yapıyorsun dedim. İşletme master'ı yapıyorum dedi ya. Ya çocuk işletme master'ı yapıyor ve o mağazada tezgahtar ve son derece mutsuz. Yani tezgahtar ol, elbette olacak. İnsanlar para kazanacak edecek fakat insanlar mutsuz. Yani adamın hedefi C E O olmak ama orada onu bulabilmiş. Hayatı boyunca mutsuz olacak. Bu tür insanlar yetiştirmeye başladık. Yani